İntegral Forex T V kanalından herkese merhabalar. Yoğun bir hafta geçiriyoruz. Özellikle merkez bankalarının haftası olduğunu da söylemek mümkün. Dün özellikle kritik bir Merkez Bankası'nın toplantısını, e, geride bıraktık. Fed faiz kararını karşıladık. Bugün de içeride Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklıyor olacak. Tüm bunlara ayrı ayrı değineceğiz ama bunun yanında olmazsa olmazımız tabii ki Borsa İstanbul'u konuşacağız. Öte yandan altın. Altın yine rekorlar tazeledi. Oraya da ayrıca değineceğiz ve son olarak da yarın Japonya'da yine Merkez Bankası faiz kararı var. Oradaki beklentiler üzerine de yine sohbetlerimiz olacak. Tabii ki her perşembe olduğu gibi ekonomist Serdar Pazı ile beraberiz. Serdar merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Deniz. Herkese selamlar, sevgiler.
Nasılsın, iyi misin?
Valla bu yoğun gündemde olabildiğince, yani Fed'in faiz kararı, toplantı, Amerika kapanışı, ondan sonra işte Japonya açılışı filan, yani arada geride pek bir şey kalmıyor ama izleyenlerimiz için bu yoğun gündemi eksiksiz şekilde takip etmeye çalışıyoruz.
Peki o halde. O zaman ben böyle taze taze hazır gelmişken Fed, bunun üzerine biraz ilk etapta başlamak istiyorum, konuşmak istiyorum. Değerlendirmelerini merak ediyorum. Kısmen de olsa sürpriz bir kararla elli baz puanlık bir indirime gitti Fed. Ee, yıl sonuna kadar da iki toplantımız var ve projeksiyonlara baktığımızda bir elli baz puanlık faiz indirimi daha görülüyor. Ama indirimlerin aynı boyutta olmayabileceğinin sinyalini de verdi, dile getirdi Powell. Tabii bununla beraber elli baz puanlık bir faiz indirim miktarı resesyonlarda da, e, e, miktar resesyon riski olarak da okundu, öyle ifade edeyim. Tabii bunun yanı sıra Powell açıklamasında da bu faiz indirimini aslında emek piyasasında oluşan risklere karşı da bir kalibrasyon olarak da tanımladı. Şimdi bu açıklamalar, bu kararlar sence piyasayı ne kadar ikna edecek ve senin bu toplantıyla, bu indirim miktarıyla, açıklamalarıyla ilgili değerlendirmelerin nelerdir?
Şimdi ben kararın hemen öncesinde işte sosyal medyada bir açıklamada bulundum. Hani meşhur son sözler kıvamında, hani vardır ya, gel gel burası boyu geçmiyor filan gibi. Yani onun tadında dedim, yani yirmi beş yapması gerekir. Çünkü şu ana kadar verdiği sinyaller hep böyleydi.
Hı hı.
Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz mantığıyla o işte kaynaklara yakın olduğu iddia edilen dedikodu vesaire e, gazetesinin haklı çıktığı ortada. Şimdi elli baz puan indirimi haklı çıkartacak. Yani şimdi çok uzun zamandan beri pas geçiyor değil mi? Yani yirmi beşlerle gayet Temmuz ayında falan başlayabilirdi.
Evet.
E, bunu yapmadı. Temmuz ayındaki konuşmasıyla bu ay yaptığı konuşma arasında çok da büyük bir fark yok. Yani Temmuz'da hiç yapmayıp Eylül'de yirmi beş yerine elli ile başlamak için arada çok ciddi bir şeyler olması gerekiyor. Şimdi istihdam piyasasına vesaire bakıyoruz. Tamam, biraz soğuma var ama zaten yumuşak iniş senaryosunun bir olmazsa olmazı istihdam piyasasında yumuşama, biraz daha iş bulma koşullarının daha zorlu hale gelmesi, işsizliğin sınırlı da olsa artması, yoksa zaten ekonomi mütemadiyen beşinci vites yüzde üç, yüzde dört büyümeyle devam eder. O zaten arzu edilen bir şey değil yani. Öyle fiyat baskısını ya da fiyatlama mekanizmasının doğru çalışmasını çok fazla normale getirmek zor. Bir ister istemez soğuma olması gerekiyor. Yani bunu tam böyle hani laf ebeliğiyle kelime cambazlığı arası bir noktada Powell. Yani geride kaldığımızı düşünmüyoruz ama geride kalmama taahhütümüzün bir göstergesi olarak, yani bilemiyorum hakikaten o Demokrat Parti tarafından işte Liz Warren'dan gelen yetmiş beş baz puan indirmeli istihdam piyasası
Hı hı.
karşılık bulmuş gibi. Yani bunu hakikaten ben dört nokta ikiden işsizliği dört nokta dörde çıktım. Hadi yirmi beş yerine elli indiriyorum. Yani o kadar kötü okuduysan hakikaten e, Temmuz Eylül arası yaptığın açıklamalar tamamen bu sefer boşa düşüyor. Yani son bir hafta kalana kadar hiçbir Fed yetkilisinden, ki Fed yetkilileri e, sen de biliyorsun, bizi izleyenler de biliyor, sıklıkla konuşuyorlar. Yani bizim para politikası kurulu üyeleri gibi bir toplantıdan diğer toplantıya e, kendi inzivalarına çekilmiyorlar yani bizimkiler değil mi? Bir kere iki kere konuşuyor konuşmuyor. E, hatta son yönetime kadar Fatih Karahan öncesi dönemde yani herhangi bir P P K üyesinin sesini bile duymamışlığımız vardır.
Hı hı.
Şimdi e, orası ama öyle değil. Yani bunlar kendi bölgelerinde işte sorumlu olduğu hangi eyaletin Fed başkanıysa işte Saint Louis ayrı konuşur, Chicago'su ayrı konuşur. Ondan sonra şimdi bu ortamda hiç elli baz puan indirmemiz gerekir. Yani indirebilir miyiz, indirmez miyiz noktasında hep gidip geldi diğer bölge guvernörleri.
Evet.
E, Fed Başkanı Powell da öyle. Daha yeni şurada Jackson Hole toplantısında artık işte tamam indirimler başlayabilir sinyalini verdi ama hani elli ile başlamasının gerekliliğini tam anlamıyla ortaya koymadı. Zaten piyasada reaksiyon şöyle oldu. Yani ilk planda tabii beklenmedik bir indirim olduğu için yani e, piyasayı ve Fed'i yakından takip eden insanlar adına tam anlamıyla beklenen bir hamle olmadığı için bir coşku, yeni rekorlar vesaire. Sonra açıklamalarda bunun altı doldurulamadığı için yani yılın geri kalanında elli ne demek? Kasım, Aralık yirmi beşer demek. Gelecek sene sadece yüz baz puan indirim. Yani sekiz toplantı var. E bunun dördünde yirmi beşer yapacağım ya da işte ellişer yaparsam iki tanesi de yapıp altı tanesi de duracağım falan. Şimdi bu hani elli ile başlamayla örtüşen bir tempo mu? Değil. O yüzden havada kalan, tam olarak açıklanamayan bir şeyler var. Yani elli indirme isteğiyle bunu bir zarfa koyma, uydurma konusunda tam bir uyuşma maalesef yok. O yüzden piyasa biraz o kazanımları ondan geri verdi. O çalkantı sonrasında ondan yaşandı ama sabah itibariyle tabii Asya'da, Avrupa'da vesaire, bizde Borsa İstanbul'da bile e, bizdeki beklentiler farklı olabilir ama bir e, toparlanma, o üstünden toprağa atma durumu var. Dolayısıyla bu devam edebilir. Yeni rekorlar da e, görebiliriz. Yani belirli bir kontrolü yeniden sağlaması adına bir tur daha bir açıklama gelmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü şu an biraz piyasanın kafası karışık. Çünkü yirmi beş mi elli mi yapar zaten bir kafa karışıklığı vardı. Yani uzun zamandan beri görmeye alışık olmadığımız bir Fed toplantı öncesi belirsizliği vardı.
Bunu tam anlamıyla yatıştıran, ortadan kaldıran bir Fed maalesef göremedik. Tamam, iş gücü piyasasına dair revizyon, enflasyona, büyümeye dair revizyonlar ama bunlar hani normal yirmi beşten neden elliye öyle bir panik modunu düşündüren hamle neden geldi? Açıkçası yeterli olmadı.
Evet, evet. Doğru. Peki oradan o zaman hemen Fed sonrasında altına bir bakalım istersen Serdar. Şimdi altın e, rekor tazeleyerek iki bin altı yüz dolarları test etti değil mi?
Evet.
Hemen Fed'in e, faiz indirimini açıklamasıyla beraber. Ama sonrasında Powell'ın açıklamalarıyla beraber de kar realizasyonlarıyla birlikte geri çekildi.
Doğru.
Akabinde ise sonrasında da Fed öncesi, toplantı öncesi seviyelerle beraber şimdi de iki bin beş yüz seksen seviyelerinden işlemler geçiyor. Tabii faiz indirim döngüsüne girmiş olması Fed'in e, ons altın için olumlu ancak senin burada beklentilerin nedir? Nasıl yorumluyorsun bu hareketleri?
Ya ben altın bundan biraz daha aşağıdayken de, o iki bin beş yüz kırk iki bin beş yüz ellilerdeyken de yani yeni zirveler olabilir. İşte bu zaten iki bin beş yüz seksen altı, sonra seksen dokuz, iki bin altı yüz falan bunları teyit eder nitelikte hareketler oldu. Yeni zirve olabilir ama altında hani en iyisinin ben geride kaldığını en azından kısa orta vadede düşünüyorum. Yani altın iki bin sekiz yüz üç bin filan önümüzdeki sene sonralarda olmaz diye bir şey yok. Ama bu yılın başından iki binlerden iki bin altı yüzlere yüzde otuz makul mantıklı bir hareket, yeni zirveler. Şimdi buradan sonra bir nefes alma. Bu nefes alma hani iki bin dört yüz ellilere falan gerileyerek olabilir. Hani oradan bir yeniden maliyet oluşumu, kısa vade aşırı longların törpülenmesi, devre dışı kalması, oradan aa burası fırsat deyip bunu bir böyle fayda analizinde değerlendirip gelenlerin hani yüklenmesiyle yeni zirvelere doğru ya da işte mesela iki bin beş yüz yirmi, iki bin beş yüz otuz önceki zirvelerle şimdiki zirve iki bin altı yüz arasında uzun sürebilen bir konsolidasyon. İşte ne kadar mesela gelecek sene seçimi kim kazandı belli olana kadar ya da istihdam vesaire rakamlarında değişiklik olana kadar, dünyada jeopolitik falan dengede bir şeyler değişene kadar öyle bir yüzde iki üç bant dahilinde bir yatay konsolidasyon da olabilir. Bunların tabii hangisinin olacağını söylemek hata payı çok yüksek bir durum. Yani oraya girmek istemiyorum. Ama ben hani kısa vadede en iyinin geride kaldığını ve bir süre bir dinlenme modunun bundan sonra geçerli olacağını. O tamamlandıktan sonra tabii işte faizler inmeye devam edecek. E, dünyada enflasyon tam anlamıyla ortadan kalkmış değil vesaire. E, bunlar gene altını destekleyen argümanlar. Daha yukarılarda söz konusu ama ben hani kısa orta vadeli görüşüm bu şekilde.
Anladım. Biraz bir soluklanma görebiliriz. Kâr realizasyonları görebiliriz. Peki. Ee, buradan da o halde çok kısa soracağım. Ee, yarın boş e, Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Oradaki beklentilerin nelerdir Serdar?
Şimdi bu hafta hakikaten Merkez Bankalar Haftası. İşte Norveç, bugün İngiltere, ki İngiltere'de son verisi sonrası bir değişiklik beklenmiyor.
Bugün İngiltere tabii.
Yarın Japonya. Japonya'dan da bir değişiklik beklenmemekle beraber şu varlık alımlarını tam bitirecekler mi? Ve yılın geri kalanında nasıl bir arttırım patikası? Yani yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? O yüzde bir vesaire gibi böyle hedefler ya da orta vadede varmak istedikleri noktalar gibi e, B O J yetkililerinden, Bank of Japan yetkililerinden gelen açıklamalar var. Hani piyasayı çok fazla bozmak istemeyeceklerini ben nispeten tahmin ediyorum ama orada hani orta uzun vadeli görüşüm e, yeni destekleyecek faiz hareketleri. Çünkü dünya genelinde hani faizi bundan sonra arttırabilecek hani ender ülkelerden ve yen aleyhine çok fazla pozisyon var. Yeni bir fonlama e, para birimi olarak kullanıp en düşük faiz neredeyse o tarafta olduğundan oradaki faizi ödeyip oradan devşirdiği parayı işte daha yüksek faiz ödeyen para birimlerine, buna e, ülkemiz para birimi, Türk lirası da dahil ama işte sterlindir, dolardır, eurodur hepsi neredeyse yen karşısında bir carry trade unsuru olarak kullanılıyor. Özellikle tabii o coğrafya e, dolayısıyla Avustralya doları, Yeni Zelanda doları vesaire o taraflarda da inşa edilmiş büyük pozisyonlar var. E şimdi bunların ister istemez peyderpey e, azalması, nispeten unwind edilmesi, bunların olduğu yerde de yenin değer kazanması yüz otuzlara doğru çok ihtimal dahilinde düşünüyorum. Orada da yani bir kısa vadeli yüz kırk yüz kırk beş bandında bir böyle dengelenme arayışı vesaire olabilir. Ama oradan sonra hani yen lehine hareketin devam edeceğini, bunun hani yarın başlamayabilir, boş biraz daha temkinli davranabilir ama bir noktada ister istemez oradan yen lehine, dolayısıyla dolar endeksini aşağı çekecek hareketler olacak diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. O halde artık bir içeriye geçelim Serdar. Şimdi Borsa İstanbul. Şimdi geçtiğimiz haftadan e, böyle hafif hafif böyle tepki alımlarıyla beraber e, yukarı yönlü hareketler izliyoruz. Yer yer volatil hareketler de izliyoruz Borsa İstanbul'da tabii. E, devam ediyor volatil hareketler de. Şimdi baktığımızda geçtiğimiz hafta dokuz bin iki yüz yetmiş üç seviyesinden gelen tepki alımlarıyla beraber de bir toparlanma içerisinde olduğunu görüyoruz değil mi Borsa İstanbul'un? Tabii bizi en çok baskılayan unsur neydi? İkinci çeyrek bilançoların oldukça zayıf gelmesiydi. Evet, e, bu oldukça bir baskı yarattı bizlerde. Üçüncü çeyrek bilanço dönemi de yine e, zayıf geçeceği yönünde ama benim burada yorumum, sana da soracağım gerçi Serdar, ama üçüncü çeyrek bilançolar evet her ne kadar zayıf geçeceği yönünde beklentilerimiz olsa da fiyatlamaları sanki biz bu döneme biraz daha yedirdik gibi. Ve e, üçüncü çeyrek bilanço döneminde çok fazla bu dönem olduğu kadar şiddetli bir baskı göreceğimizi ben çok zannetmiyorum. Sen ne dersin? Senin yorumun nedir?
Şimdi enflasyon tarafında tabii enflasyon yavaşladığı için, yani her ne kadar hane halkı tarafından, bizler tarafından markete pazara gittiğimizde e, çok bunu hissetmesek de hani resmi rakamlar nezdinde ve e, işte üretici fiyat endeksi, çekirdek vesaire alt kalemler gibi noktalarda da bir yavaşlama olduğu için artık enflasyon muhasebesinin etkisi nispeten daha az hissedilecek şirket finansallarında.
Hı hı. Az olacak. Evet.
Şimdi şirket finansallarında daha az hissedildiği noktada artık bir de birkaç çeyrekten bu yana e, analist camiasında hani bir bakıldığında artık bunu hazmetme durumu da söz konusu. Yani artık enflasyon muhasebesiyle karlılık nereye düşer, çarpan nereye kadar çıkar, bir neredeyse otomatiğe yakın bir şekilde bunu hesaplamaya muktedir hale gelmiş durumda. Bunu tabii hepimiz yaşayarak öğrendik. Yani gerçekten bir işte yeminli mali müşavir vesaire değilsen onun bilanço üzerindeki tam hangi kalemlere etki edip karlılığı ne kadar baskılayacağını filan işte kimse kendini kandırmasın.
Hı hı.
Bundan işte altı dokuz ay önce filan pek rahat rahat hesaplayamıyorduk, konuşamıyorduk ama şimdi hepimiz bir arada bunu öğrendik. Dolayısıyla dokuz bin iki yüz yetmişlere kadar gerileyen Borsa İstanbul'da yabancı, özellikle piyasa üzerinde hakimiyeti fazla olan işte robotların, algoların yaptığı satışlar, düşük hacimle hiç neredeyse yeni maliyet oluşmadan kaydedilen en düşüklerle vesaire geldiğimiz bir seviye.
Evet.
Ben çoğu şeyin bu noktada bu fiyatlara dahil olduğunu, yani negatif taraftaki çoğu şeyin dahil olduğunu, işte gelecek hafta Cumhurbaşkanı'nın Amerika'da yapacağı temaslar, oradan gelebilecek işte pozitif mesajlar, Orta Doğu'da, Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, yapılan varlık fonunun turları, buralardan e, dış sermaye vesaire tarafından yani sermaye piyasalarını kısa vadede rahatlatması anlamında bunu tabii söylüyorum. E, bir takım hareketler etkili olabilir. E, içeride de bu kar satışları sonrasında dokuz bin iki yüzlerin işte dolar bazında iki yetmiş beş iki seksenlerin fena seviyeler olmadığı, çoğu negatif gelişmenin halihazırda fiyatlandığı düşüncesiyle buradan tepki hareketlerinin işte o zaten bir noktada işte kamunun bir miktar ilgisi, yani orada da varlık fonu mu acaba ufak bir dokunuşu var. O da düşündürmedi değil. Önceki hafta o dokuz bin iki yüzlerden oraya deyip dokuz bin dört yüzleri kapanışta buranın içinde. Zaten o ivme bir şekilde başladığı zaman o ivmeyi misliyle arttıracak nispette algolar vesaire geliyor ve bir hareket varsa büyüyor. Yani bu aşağı yönde de böyle, yukarı yönde de böyle. O şimdi demek ki burası buradan bir tepki olur işte bir en azından e, önceki haftalarda dediğimiz on bin yüz elliye kadar bir hareket oluru destekler nitelikte yerli yatırımcının, yabancı yatırımcının, kurumsal yatırımcının bir miktar pozisyon arttırdığını görüyoruz. Dediğim gibi yani on bin yüz ellilere kadar, on bin iki yüzlere kadar gidebilir. Ama oranın üzerinde hani birkaç kapanış görmeden çok tamam artık satış baskısı bitti falan demek için erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani yeni hikaye yaratma, üretme noktasında işte kredi derecelendirme kuruluşu için hani bizim görünümümüzü durağına çekmesi, yeni not arttırımı çok kısa vadede gelmeyecek anlamına geliyor. Ve yani Fed tarafından kaynaklı iyimserlik bize ne kadar yansır? Yani yabancı sermaye bize tamam carry trade tarafında geliyor, tahvil bono tarafında pozisyon açıyor. İşte Eurobond falan ihracı olduğu zaman buna talep geliyor ama hisse tarafında pozisyonlanma arzusu tam bizim istediğimiz nispette maalesef değil.
Boyutta değil, evet.
O yüzden oradan e, girebilecek sancılar bizi on bin yüz elli on bin iki yüzün ötesine gitmemize şu aşamada engel olabilir. Ama ben artık hani dokuz altı yüz elli dokuz yedi yüz oralarda da böyle bir kısa vadeli dip oluştuğunu, bu bant dahilinde, yüzde dört beşlik bant dahilinde önümüzdeki haftayı geçireceğimizi tahmin ediyorum.
Peki. O halde, e, programı kapatmadan şunu da eklemek istiyorum Serdar. E, bugün Merkez Bankası, e, bizim içeride faiz kararını açıklayacak. Senin beklentilerin nelerdir?
Merkez Bankası'ndan tabii ki bir değişiklik beklemiyoruz. Yıl sonuna kadar bir indirim gelir beklentisi bayağı yüksek sesle dile getiriliyor. Şimdi bu ne demek?
Evet.
Yani eğer şu an Eylül'deysek yılın geri kalan Ekim, Kasım, Aralık üç toplantı varsa bu toplantıda olmasa bile yani bu yıl bir indirim olacaksa gelecek toplantı en azından açıklama metnine bunun biraz girmesi lazım. Yani ben enflasyonda kayda değer, tatminkar, benim arzu ettiğim patikada şu an olmasa da hani Fed'in iki buçuk üç arasında tamam ikiye gelmedik ama ben biraz ikna oldum tadında ona benzer tonda açıklamalar geldiğini görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu Eylül'de olmasa da Ekim'de en azından geliyor olması lazım. Eylül'de geliyorsa Ekim'de başlar. Şimdi tabii faiz indirim döngüsü başladıktan sonra hani nasıl olacak? İşte Fed'de dahi tartışılıyor. Bizde de tabii tartışılacak. Yani bir anda önden yüklemeli mi yoksa işte bir indirim yapıp biraz hani piyasalara havuç gösterip ondan sonra sıkı para duruşunun devamı şeklinde. Bunun için tabii karardan ziyade kararda bir değişiklik olmayacağını tahmin ediyoruz zaten yüksek olasılıkla. Açıklama metni ne, ne kadar değişecek, ne kadar yumuşayacak onu göreceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Serdar, kıymetli yorumların için. Ee, çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum o halde.
Hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.